Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz.
Sizlerle birlikte
Arkadaşlar oyuna e, tam bir dakika sonra yeni Brawl Pass gelecek. Ve sanırım güncelleme de gelecek oyuna.
Ben.
Yani oyundan atabilir bizi. Nefes nefeseyiz. Çünkü telefonlara öyle bir koştumuz var ki Emir'le. <laughs> Şimdi hemen bir maç atmayacağız. Dur, Winston, Winston kim? Winston yok, takımdan ayrıldım.
Efe bu arada da ben de beri, ben de beri çıkardım.
Evet arkadaşlar, Emir de biri çıkarttı. altmış karakterim oldu artık. Emir'in de kaç bilmiyorum. Daha niye istek gönderiyor?
Benim otuz altı.
Kabul etmediysen dur.
Efe ya benimki kaç?
Senin otuz altı karakterin varmış Emir.
Sana neydi gene?
Dur ben şu şeyi değiştireyim, profili.
Dur ya da ben de profil değiştireyim.
Bakalım bu ilk bu kalsın, bu daha iyi.
Beri beri.
Şimdi hadi. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Efe.
Oo. Yeni Brawl Pass geldi. Yeni sezon.
Bakayım yine Emre'nin karakteri bakmamız gerek.
Bakalım. Oo. Ya bence bakalım görevler. Aa görevler, aa görev yapalım. Hemen görev yapalım bence. Sonra e, ne denir ona? Bakın kostümleri. O iyi. Emz'in kostümleri bayağı iyi. Bakalım buna özel bir şeyler gelmiş mi? Yok, gelmemiş.
Lopez.
Hemen görevleri yapalım ki şey olsun daha. Aa, gitmişler. Dur ya.
Bakayım.
İstemiyorum, gelme kanka. Dur. Tamam. BERRY nerede? BERRY BERRY BERRY. BERRY ile görevimiz var. BERRY.
Benim de mi görev var?
Hmm, tek hesaplaşma. Tamam. Ee, BERRY ile hemen oynayalım. Şu görevleri tamamlayalım.
Biriyle.
Sonra bedava Star Hediyesi falan hepsini açacağız.
Ben de. Ben bu
Hadi. Ah, niye bu kadar heyecanlandık oğlum? Sadece yeni sezon geldi lan.
Bu arada gene mi yeni sezon gelecek birazdan?
Yok oğlum, yeni sezon geldi artık. Büyük güncelleme falan diyorlardı ama o büyük güncelleme gelmedi. Çok büyük bir güncelleme yok yani. Sadece BERRY geldi. Başka benim bildiğim bir güncelleme yok şu ana dek. Haberlere de bakarız bir, bir bu maçtan sonra birazdan.
Oha Efe baksana.
Ay hayır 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 hayır.
Ama
Dur, heh, tamam. sekiz bit orada.
gol!
Kral öldün sen. Kral öldün. Boşuna uğraşma. Öldün. BERRY karşında.
Gol! Ben attım.
Ben öleceğim sanırım.
Sanki vereler, sanki kırmızılar beni
Dur bekle. Ben buradan hepsine saldırarak öldürebilirim. Bu Semi Sem hariç sanırım.
Hii! Hayatımın hatasını yaptım sanırım.
Sanki öldüm gibi.
Dur öleceğim.
Öl öldüm ben bile.
Gel hadi gel hadi hadi.
Hayır.
V S hadi. Hadi lan gelsene.
Efe her yerde bu arada donut var.
Ulan bir tane daha attım mı? Ölecek. Artık iki oldu.
Hmm, gol.
Ya bul. Bana sataşma oğlum. Bana sataş. Tek attı adam bana birader. Adam bana tek attı.
Ben bir sıcak edeyim.
Süper Ender. Her zamanki gibi Süper Ender çıkarttık.
Oha!
Ne oldu?
Değişti.
Aa, oyunun arka planı falan değişti <laughs> bir anda.
Seninkinde de değişti.
Oha! Herkes BERRY neredeyse lan.
Oha! Ha?
Ha, şu da BERRY mesela.
Ha? Ha? Ha ha.
Oo, bu BERRY bayağı iyi.
Benim değişti tam.
Selamun aleyküm. Hadi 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 öldür şunu. Emir şu kapıyı kapatsana, biraz ses geliyor.
Çaldığın kızlar nereden geliyor ben bilmiyorum.
Ya oğlum sadece şarkı geliyor. Hani heh, öldü. Biz buna V S atacağız şimdi. beş kişi kaldı. dört kişi benimle beraber. beş benimle beraber. Ölme ölme ölme. Squeak çok tehlikeli. Squeak çok tehlikeli. Squeak en tehlikelileri şu an.
Efe ha baksana bir daha geldik.
Hayır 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 ölmeyeceğiz. Tamam. Hayır ya.
Uy, bu
Öldüm.
Efe gel bu.
Neyse ikinci olduk en azından. Aha bir görevimiz tamamlandı. İki, iki tane tamamlandı.
Efe benim de bir, bir görevim tamamla.
Daha açmayacağım. Full kasacağım böyle. En son açacağım hepsini. Bunları da alalım.
Oha bu eldiven de değil.
Zaten bir saniye. Şunu değiştirelim.
Efe gel bir.
Hmm, bir de şunu değiştirelim. Lütfen biri gelsin. Lütfen lütfen lütfen. Poco geldi. Tamam. Tamam Poco iyi. Hemen maça girelim. Efendim Emir.
Ben o Efe ben de korkuyorum.
Aa sürekli işte atıyor ya. İstek atma ya.
Kim istiyor?
Bir tanesi birisi istek atıyor çünkü. Poco ile oynuyoruz.
Ben <laughs> sanki sen haydi Allah bismillah.
Haydi Allah bismillah. Oğlum şu ya Piper çok tehlikeli ya.
E- Evet.
Zeki alınır mı bu haritada birader?
Piper da çok güçlü değil.
Aa tamam, Piper'ı direkt aldık. Dur yukarıdan mesaj geldi, olamaz.
Gol.
Kesinlikle reklam değil.
Kazandım.
Gurbitum. Gurbitum. Gur gur gurbitum. Abi öleceğim öleceğim öldüm. Abi Poco ile bu haritada oynanmaz ki.
Efe gidelim.
Dur.
Bakayım ben.
Tuttum. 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 Hadi bakayım tuttum.
Ben Cristiano Ronaldo'yum, siz biliyor musunuz da?
Lan bu.
Uşum.
Uçuyor Berry.
Hoppa.
Bu arada Berry erkek.
Oğlum beri kız. Hayır hayır hayır, yeme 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 oğlum yeme lan.
Erkek değil mi? Ada, acaba Enes de mi geldi?
Enes erkek oğlum, manyak mısın?
Yok kız demiyorum Enes'e.
Bir dakika ya, of. Çok zor bu harita.
Oha lan.
Öldür onu. Jackie sen de. Hayır hayır hayır.
Lan.
Ne oluyor?
O yıldız dedi geliyor.
Aa abi istek atma kral, istek atma atma oğlum, niye atıyorsun? Sebebi ne? Lili ile at. Aa dur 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 dur. Dur ya da Lili oynuyor. <laughs> Ya da bir kafa karışıklığı olsa da sonra dedim ki yok boş ver oynayalım. Lily şu an en güçsüz karakter, ay en düşük kupalı karakterimiz şu an Lily sanırım. Ya niye oyuna çok güncelleme gelmedi ya baya. Baya gelecek diyordu herkes. O sırada zor oluştunuz.
Du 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 du.
Abi bak ben hangi karakter alırsam onu alıyorlar neredeyse. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Yedim sizi.
Neyse bakalım.
Griff, Griff kötü. Griff'i alırız. Amber sıkıntı biraz.
Ben de Amos çok iyi karakter.
Karakter.
Efe,
Hayır ya nasıl? O kadar duramaz ki o dondurma orada.
Efe pembeler çıktı.
on dakikadır orada dondurma duruyor.
Pembeler çıktı öyle. Efe ama
Hayır attırmayacağım, attırmayacağım, attırmayacağım.
lan gel lan buraya siz.
Attırmayacağız dedim, attırmayacağız dedim.
Lan ölme. Em bu arada çok güçlü arkadaşlar.
Gel lan, gel, hadi gel, hadi gel.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Hadi gel bana, gel bana.
Oha bir sürü elmas aldım.
Hop sen gittin. Oha! O kadar kişi nasıl aldın?
Saklaman gerek bir yere acilen. Oha lan be em. E, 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 e. Zola beni öldürdü.
Dur. Hayır, ha tamam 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 tamam. At Chester'a, Chester yapıştır, Chester yapıştır. Gol be! Chester. Chester.
Bir gol koşuyor. Ah iyi iyi.
Tamam iyi. Chester sen alırsın. Chester al al Chester al. Hayır Chester yapma. Chester yapma.
Hadi hadi lütfen.
Yapma Chester.
Hayır Bibi.
Yapma oğlum, ne yapıyorsun ya?
Bibi ne yapıyorsun?
Ya şu Amber bu kadar sıkıntı olamaz ya. Lan koş sen de vur şu topa.
İkinci ol.
Ben sizin yapacağınız şey de
Uh, uh.
yiyeceğiz ki.
Bir kere varıyorum.
Yiyeceğiz. Yedik şu an.
Distansı?
Kesin yedik ha. Attık mı yedik mi anlamadım. Hayır!
Efe şaka yapıyorsun.
Evet şaka yapıyorum. Chester tut. Hayır öldürün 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 lütfen lütfen lütfen. Yes! Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Hadi ultisi varsa Chester'ın atar o golü.
Lan ben hiç testi de alamadım be.
Oğlum. Hayır hayır sakın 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 hayır hayır ya.
Hayır lütfen. Lütfen.
Yapma işte. Ya sen de istek atma ya. Rahatsız etmeyi alamıyor muyum ben bunu?
Efe bak o da sinirleniyor.
Rahatsız etmeyi almak istiyorum ben bunu.
Lan oha oha.
Ben hesaplaşma oynayacağım. Onda görevim var çünkü. Emir niye öyle bakıyorsun? Ne tükürüyorsun?
Aa, iyi.
Tamam bu karakter iyi. Dog ve Edgar ve Draco ve Rosa kötü.
Yes. Birinci oldum.
Bekle Cin'i alırız. Gene'yi alırız. Cini ismini okuyamadım bunun.
Efe.
Bu şahısın ismini.
Hı?
Emir niye öyle bir şey yaptın?
Ben birinci oldum bu arada.
Ne, sen öldün. Tamam. Sen bir. Dur kır Edgar yaklaşma. Sonu kötü olacak. Oh! Emir'e gizemli yazdı arkadaşlar.
Karakter.
Karakter değil oğlum, bul çıktı. Hayır.
Oha.
Ha nasıl? Na Oğlum böyle olamaz ki. Ya of istek atma. Aa, kabul etmeyeceğim ki isteğini. Ne oluyor lan?
Aya ayağımı acıttın Efe.
Ayağını acıtmadım ki.
Efe bak sıktın.
Sen benim ayağımı acıttın. Sen benim ayağımı sıktın asıl oğlum. Diyor ki ba bacağını benim bacağımın üstüne koymuş. Diyor ki benim canımı acıtıyorsun. Hatta yu, hatta yu, hatta yu. Acaba umarım küfür değildir. <laughs> Hatta yu, hatta yu diyorsa da umarım kötü bir şey değildir. Bekle. Biz şu an elendik gibi.
Şu anda elmas aldık.
O yüzde yüz elendik gibi bir his var içimde.
Ya saldırı.
Beri gelme. Beri gelme.
Lan sen gel. Ay ikinciyiz. Lan sen gel lan buraya.
Oğlum kapışın, ikiniz de kapışın orada. Beni sal oğlum, beni bir sal. Siz ikiniz kapışın, beni salın, ben orada pat diye gireceğim, ikiniz de yiyeceğim lan.
Gel.
Ne oluyor oğlum? Emir evrim geçiriyor.
Birinci oldu.
Çalıda birisi yok. Aa var. Otis. Otis hayır, Otis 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 beni sal. Otis takım olarak mı kanka? Sen bayağı güçlüsün de.
İki. İki ile Max zaten.
Gel lan gel. Hadi korktun mu? Ultisi var yalnız. Ultiyi bir attım benim işim, işimi bitirir bu. Birader takım alalım. Birader takım alalım.
Sonunda Beri çıktı.
Takım. Takım oğlum. Takım diye bir şey var lan. Dört kişi kalana kadar takım olmaya çalışacağım şu an.
Ya ay. Efe en son çıktı.
Aha öldü. Otis çok tehlikeli. Ay o şey o, o karakter çok tehlikeli. Kendimi ortaya attım ve öldüm. Nedenini bilmiyorum. Emir oyuncakları deviriyor orada. Ne oluyor birader? Ne oluyor oğlum? Yapma Emir. Emir yapma Emir. Emir düşüreceksin. Ya istek atma Winston. İstek atma. Yeter. Saat on iki on iki geçiyor. Oha oğlum, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kişi şu an benle beraber yedi kişi. Neydi bu karakter? Berry, Berry. Oğlum bunun koşusu nasıl bir koşu şekli?
Lan birisi istek aslında.
Emir sen maçtayken sana hiç kimse istek atamaz.
Efe baksana iki, iki kişiyiz.
Bak Berry, Berry, Berry. Aynı, aynı kandınız kanka.
Lan gel lan buraya sen Pem. Pem diye bir karakter çıkmış bunda.
Bekle, yüküm de fazla benim şu an. Oğlum Pem diye bir karakter vardı ki zaten Emir.
Evet ben onu biliyorum.
Adana dürüm.
Birisi Pem çıkarmış bunda. Oo nasıl?
Bekle Berry, Berry, Berry.
Kendimi öldürdüm ben. Vuru vuru diyor. Birinci olduk.
Saldırma, saldırma. Tamam ben de sana saldırmayacağım, sana bana saldırma. Aa Pearl bak, Pearl düşmanım.
Lan oha ne oluyor?
Pearl ezeli düşman. Niye, nedeni yok. Öldüm.
Şeye bir karakter mi geldi?
<laughs>
Yok kaç.
Berry gücü adına. Oğlum o nasıl at kafası? Nerede?
Ben Draco'ya.
Şunu şunu alalım bir. Bunu aldık. Bunu al yeri gönder.
Ben o ses. O sesler ne öyle?
Tır kardeşim. Ayağım şey çarptı, bir oyuncuya çarptı. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Peki at. Ah gel lan gel lan gel. Yes be birinciyiz. Emir yapma, düşürme bile bile.
<laughs>
Bile bile düşürme şunları.
Hı?
Durun.
Durun, durun.
Bir mega kutudan çıktı mı bir bro? Ya ben şunu alacağım ya.
F.
İçimde kaldı.
<laughs>
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.